21 Şubat Pazar günü Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Ali Hocalı Mahallesi'ndeki 15 Temmuz şehitleri Ahmet ve Mehmet Oruç kardeşler mezarlığında şehit Ahmet ve Mehmet Oruç kardeşlerin mezarları olmak üzere birçok mezar taşı kimliği belirsiz kişilerce tahrip edilmişti. Olayın ortaya çıkmasının ardından Adana Emniyet Müdürlüğü ekipleri harekete geçip saldırıyı gerçekleştirenleri yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar sonucunda mezarlara zarar verdiği tespit edilen 5 zanlı gözaltına alındı. Zanlılar emniyete götürülerek sorguya alındı. Yerel Yönetimler Derneği Adana Şube Başkanı Umut Tamer Topuz ve Şube Başkan Yardımcısı Hasan Gürsel Şahin, şehit babası Ali Oruç'la birlikte onarılan kabirlerin başında şehitler için dua etti.
Hocam şurada var. Ya burada otur.
Yerel Yönetimler Derneği Adana Şube Başkanı Umut Tamer Topuz saldırıyı kınadı.
Biz de saldırıyı yapanları kınıyoruz. En kısa sürede yargı önünde hesap vermelerini istiyoruz. Bu saldırıyı lanetliyoruz.
Evet. Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Sağ olasın.
Şehit babası Ali Oruç ise saldırganların yakalanmasından dolayı ilgililere teşekkür etti.
Ya vatanı bayrağı için, namusu için canını vermiş insanlara nasıl elin uzadı? Hey mübarek insan mı diyeyim? Hey hain mi diyeyim? Ben Allah'a havale ediyorum. Sayın büyüklerimizden, emniyet müdürümüzden, valiliğimizden haber geldi. Bu hainler yakalandı. Ailece sevindik. Tüm şehitler adına ben herkes sevindi. Onları da hepimizin de gözü aydın. Bu hainlerin bir an evvel cezaları neyse çeksin. Biz tabii bunları bir şey diyemiyoruz. Yargı değiliz, adalet değiliz. Adaletimize bırakıyoruz. Yani ben 4-5 gündür.